Evet, afiyet olsun. Herkese selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Görüldüğü gibi karşınızda kanlıca mantarımız var. Kanlıca mantarını nasıl ayırt edebiliriz? Şöyle turuncu, pembe ve yeşilimsi oluyorlar ve şu orta göbeği içeriye doğru çökük oluyor. Birinci üstten baktığımızda bu olacak. Yandan baktığımızda da şöyle, şurada şöyle benekleri olmalı. Bakın şöyle. Şuradaki gibi. Bakayım şuralarda var mı? Bekledikçe bu arada yeşillenebiliyor. Bakın şöyle şöyle görüldüğü gibi benekleri olması gerekiyor ve bıçakla köküyle, yani dibiyle sökmeyin. Bıçakla kesin. Kestiğinizde de bakın şu kenarında turuncu bir halkası var. İçe doğru rengi açılıyor. Buna benzer bir tane zehirli tür var. O da kesince zaten süt çıkıyor. Yani şuralarına falan dokunduğunuzda böyle sarımsı bir süt çıkıyor. Şuralardan da akıyor. Ve rengi böyle değil, daha açık beyaza yakın. Yani bu kanlıca en kolay ayırt edilen mantar diyebiliriz. Ben de diğer mantar türlerine bakmıyorum. En kolayı bu olduğu için kolayca toplayabiliyorsun. Mantar işi biraz riskli. Onun için hani çok iyi bilmeden toplayıp her mantarı yemeyin. Şimdi kanlıcaya gelirsek şuralarda nemli ortamda olduğu için bazen küçük kurtçuklar olabiliyor. Yani ormanın neminden kötü bir şeymiş gibi düşünmeyin. Ondan kurtulmanın çok kolay bir yolu var. Şimdi şöyle hemen kabımıza su koyduk. Şöyle aşağı dönük olacak şekilde bakın yerleştiriyorum. O kısımları aşağı doğru bakacak. Şöyle koyduk ve üstüne sirkemizi koyuyoruz. Evet, yarım saat civarı, yarım saat 45 dakika bekledikten sonra o zaten altındaki kurtçuklar, böcekler falan güzelce temizlenecektir. Şimdi bekleme evresine geçiyoruz. Evet, iki kere sirkeli suda bekledi. Güzelce temizlendi. Şu üstündeki çam toprak parçalarını da aldık. Şimdi küçük küçük doğrayacağız. Kuşbaşı yapacağız. Ondan sonra tereyağı, sarımsak, biber, domates karıştırıp baharatlarla güzel bir yemeğe döndüreceğiz. Evet, tavamıza tereyağımızı koyuyoruz şimdi. Evet, şimdi uzun uzun doğradığımız biberleri ekliyorum. Birazcık öldüreceğim biberleri. Yumuşadıktan sonra da sarımsaklarımızı gireceğiz. Sonra mantarlarımızı biraz pişirdikten sonra da domatesleri gireceğiz. Evet, şöyle biberleri ekleyip tereyağımızı da döndürüyorum.
Evet, biberlerimiz yumuşamaya başladı. Şöyle sarımsağımı ekliyorum. Biraz daha döndüreceğim. Evet, mantarları şöyle kuşbaşı yaptım. Bir tık iri olabilir kuşbaşından. Şimdi ekliyorum şöyle. Domatesi en son ekleyeceğim. Evet, şöyle gördüğünüz gibi sulanmaya başlayınca domateslerimizi ekliyoruz. Ben birazcık kekik attım. Siz de kekik atabilirsiniz. Domatesler de pişince kekik, karabiber, kırmızı biber, istiyorsanız çok az kimyon ve tuzu ekleyip afiyetle yiyeceğiz. Şimdi yine pişmeye devam. Evet, şu anda mantarımız, kanlıca mantarımız pişti. Lokum gibi. Harika kokusu ve harika tadı var. Şöyle üstüne ben birazcık kaşar ekleyeceğim. Siz de kaşar ekleyip fırında 5 dakika kadar, 5-10 dakika kadar erittirebilirsiniz. Evet, afiyet olsun. Kanalımıza yorum, beğeni yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.